Bir sağa bak ve bir de sola. Bir sağa bak ve bir de sola. Sonra başını yuvarla. Bidu bidu. Haydi dön ve zıpla zıpla. Kahkaha atsan ha ha ha. Yukarıya tırman. Adımları atalım ça ça ça. Sonra diğer tarafa ça ça ça. Ayakları salla şupidu bidu. Haydi dön ve zıpla zıpla.
Kulağım yok, kulağım yok, yüzerim derede.
Çuva, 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 va, va.
Selam ver.
Selam ver.
Kolları aç.
Kolları aç. Çuçuva, çuçuva, çuçuva.
Selam ver.
Selam ver.
Kolları aç.
Kolları aç.
Yumruk yap.
Yumruk yap. Çuçuva, çuçuva.
Kolları aç.
Kolları aç.
Yumruk yap.
Yumruk yap.
Parmak yukarı.
Parmak yukarı. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va.
Selam ver.
Selam ver.
Kolları aç.
Kolları aç.
Yumruk yap.
Yumruk yap.
Parmak yukarı.
Parmak yukarı.
Omuzları çek.
Omuzları çek. Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va.
Selam ver.
Selam ver.
Kolları aç.
Kol çek.
Baş geriye.
Çuçuva, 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 va, va. Çuçuva, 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 va, va.
Selam ver.
Selam ver. Yumruk yap.
Parmak.
Değerli velilerimiz, dağıtımımızda ne var?
Gel aşağıda söyleyeceğim. Oğlum burada söylesene. Hocam Allah rızası için başlayayım. Kiloluyum da ıhılıya tısılıya indim aşağıya. Buyur evladım, ne istiyorsun dedim. Hocam dedi, Allah rızası için bir sadaka verir misin? Cinler tepeme üşüştü. Çocuklar, ben kimseyle kavga etmedim hayatımda. Kimseyle dövüşmedim. Ama intikamımı ders vererek aldım. Dedim ki ceketim çatıda kaldı. Gel benimle beraber çıkalım, orada vereyim parayı. O da ben gibi kiloluymuş. O da ıhlıya tısılıya çatıya çıktı. Çatıya çıktıktan sonra dedim ki hadi evladım dedim, Allah versin. Hocam beni niye çıkardın? Sen beni niye indirdin? Köfte horlar, kuş satıyorlar. Bunun adı ne? Kanarya dediler. Kaç para? 50 lira.
Ya büyük hindi kaç para dediler? 500 lira dedim. Ya hocam hindi 500 lira eder mi? Neden etmesin dedim. Şu kadarcık kuş 50 lira ediyor da benim koca hindi niye 500 lira etmesin? Hocam ama o ötüyor dediler. Bu da dedim düşünüyor. Böyle çekerler, tarhana çorbası olur. Hanım dedi ki bana, hocam dedi 3 okka dedi tarhanaya yoğurt getir, tarhana yapacağım dedi. Baktım. Tabii ben unutmuşum. Hanım da unutmuş. Yoğurt ekşimiş. Sen bunu kimsenin görmeyeceği bir yere döküver dedi. Aklıma Akşehir Gölü geldi. Akşehir Gölü'ne tam dökerken bir Ademoğlu göle dedim maya çalıyorum. Hocam hiç göl maya tutar mı? Ya tutarsa? Hani bir de bizim kazan vardı biliyor musunuz? Kazan. Kazan doğurdu öldü.
Kaldır kaldır tüm kollar havaya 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 gülümsüyoruz. Gülümsüyoruz. Poz veriyoruz. Havaya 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 eller havaya. Eller inmiyor.
Çekeceğiz abi. Sen bekle abi, sen çekeceğim. Bir dakika. Tamam çekeceğiz. Abi. Dur. Abi sen alalım biz. Gel abi.
Böyle mi dursam?
Teşekkür ederiz.